Evet, video kaydına tam gaz devam ediyoruz.
Takvimler, sayfa ayırıcı içinde.
En son Leyla sentezleyicisini açtık. O da bizi Google Play Store'a yönlendirmeye çalıştı ama Google Play Store açılmadı. Çünkü ben bilerek öyle yaptım ki Google Play Store'a gidip lisans denetimi yapmasın program.
Sim menu, SVox Classic TTS, SVox Classic.
Şimdi SVox Classic TTS programını açıyorum.
SVox Classic TTS, daha fazla seçenek, düğme, sayfa ayırıcı dışında. 2 öğeden 1-2 arasındakiler gösteriliyor. Etkinleştirmek için iki kez dokunma, uzun basmak için iki kez dokunma ve basılı tutun.
Şimdi şuradaki açıklamayı dinleyeceksiniz. Şu ilk satırdaki açıklama İngilizceydi. Onu ben Türkçeleştirdim.
SVox Classic TTS çok çeşitli yüksek kaliteli sesleri destekler.
Evet.
Dil seçin.
Burada Select a Language yazıyordu. Bunu dil seçin olarak değiştirdim.
Resim, etiketsiz, seçili. Ses seçin.
Yine burada Select a Voice yazıyordu. Bunu ses seçin olarak değiştirdim. Bir saniye. Burada da
2 milyar. Leyla, Cem, listede.
Leyla ve Cem sesleri mevcut.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Şuradaki menüler de İngilizceydi. Onu da Türkçeleştirdim.
Numa 1, düğme. SVox Classic TTS, ses örneğini dinle, listede. Güncellemeleri denetle. Ücretsiz deneme sürümünü alın.
Buralarda listen to a sample, buy this voice, get a free trial şeklinde İngilizce seçenekler vardı. Bunu ses örneğini dinle, sesi satın al, deneme sürümünü al şeklinde Türkçeleştirdim. Şimdi
SVox Classic TTS, ses örneğini dinle.
ses örneğini dinle düğmesine basacağım ama ses örneği çalınmıyor. O yüzden bu alt bildirim mesajında could not download voice demo bilmem bir şeyler bilmem bir şeyler diyordu. Onu da Türkçeleştirdim. Şimdi basıyorum ses örneğini dinle düğmesine.
Açılıyor. Lütfen bekleyin. İlerleme çubuğu %0, liste dışında. Sesli demo indirilemedi. Lütfen aktif bir internet bağlantınız olduğundan emin olun. SVox Classic TTS.
Ses örneği indirilemedi. Lütfen aktif bir internet bağlantınızın olduğundan emin olun şeklinde Türkçeleştirdim. Bir daha seçenekleri gözden geçirelim.
SVox Classic TTS ses örneğini dinle. Güncellemeleri denetle. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Güncellemeleri denetle düğmesine basıyorum.
SVox Leyla sesini uygulama pazarından indirin ve yükleyin. İptal düğme liste dışında. Paket adını panoya kopyala.
İptal var. Paket adını panoya kopyala var. Hiçbir şekilde Google Play Store'a erişemiyor program.
İptal düğme.
İptal diyorum.
SVox Classic TTS Mageviu 1 düğme listede.
Aynı şekilde deneme sürümünü al dediğim zaman da aynısını yapıyor.
Ücretsiz deneme sürümünü alın. SVox Leyla sesini uygulama pazarından indirin ve yükleyin. İptal düğme.
İptal diyorum.
SVox.
Şimdi diğer seçenekler menüsüne basacağım. Bu menüyü zaten önceden de Türkçeleştirmiştim. Daha sonra bu SVOX metin okumayı varsayılan TTS motoru olarak seçip içindeki ayarların nasıl Türkçeleştiğini de göstereceğim.
Daha fazla seçenek. Pop-up pencere nasıl kullanılır?
Nasıl kullanılır?
Listede. Etkin uygulama galerisi. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Uygulama galerisi, yardım,
Yardım. Etkinleştirmek için iki kez dokun. Uygulamayı test edenler.
uygulamayı test edenler,
Etkinleştirmek için iki kez dokunma. İletişim.
İletişim.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Bunlar da bu seçeneklerin satırlarında bağlantılar vardı. O bağlantıları da sildiğim için bu menülerdeki öğelere de erişemiyoruz ki zaten erişmemize de gerek yok.
SVox Classic TTS daha fazla.
Şimdi buradan çıkıyorum
1. Navigasyon. Ana ekran.
ve SVOX'i varsayılan metin okuma motoru olarak seçiyorum.
Talkback. Son. Metin okuma ayarları. Ana ekranı. Metin. Tercih edilen motor. Samsung metinden konuşmaya motoru. Tercih edilen motor. Radyo düğmesi işaretli değil. SVox Classic TT. Dikkat! Bu konuşma sentezi motoru, şifreler ve kredi kartı numaraları gibi kişisel veriler de dahil konuşulan tüm metni toplayabilir. SVox Classic TTS motorundan gelmektedir. Bu konuşma sentezi motorunun kullanımı etkinleştirilsin mi? İptal düğme. Tamam. Samsung metinden konuşmaya motoru kullanın.
Bir saniye.
Navigasyon.
Talkback açık. Tercih edilen motor. Yukarı gez.
Evet.
Metin okuma. Yukarı gezinir. Düğme.
<clears throat>
Etkin. Tercih edilen motor. SVox Classic TTS 1/6.
Tercih edilen motor SVOX Classic TTS. Ayarlarına giriyorum.
Ayarlar.
SVox Classic metin okuma motoru ayarları. Ses değeri, bu ayar, SVox metin konuşma motorunun sağladığı sentezleyicilerin ses seviyesini denetlemenize olanak tanır, listede. Ses perdesi aralığı, bu, SVox sentezleyicilerinin ton seviyesini kontrol eder. Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Gelişmiş ayarlar. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Gelişmiş ayarlar menüsünün sadece başlığı Türkçeydi. Kalan ayarları İngilizceydi. Artık sadece başlığı değil, tamamı Türkçe oldu. Şimdi gelişmiş ayarlara giriyorum ve neler, neler olduğuna hep birlikte bakıyoruz.
Gelişmiş ayarlar. Geliştirilmiş ve optimize edilmiş metin okuma motoru kullanın. Bu seçeneğin etkinleştirilmesi, üst düzey cihazlarda performansı iyileştirir. Onay kutusu, işaretli, listede. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Evet, işaretini kaldırdığımız zaman ne diyor?
Geliştirilmiş ve optimize edilmiş metin okuma motoru kullanın. İşaretlenmediğinde, düşük kaliteli cihazlarda ses kalitesini iyileştirir ancak gecikmeye neden olabilir.
Evet.
Onay kutusu, işaretli değil. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Bunu işaretliyoruz.
Çok dilli ses ve sentezleyici kullanımı, seslerin çok dilli özelliğini kullanmayın. Onay kutusu, işaretli değil.
Bu seçenek zaten biz istesek de istemesek de etkinleştirilmiyor.
Çok dilli ses ve sentezleyici kullanımı, seslerin çok dilli özelliğini kullanmayın. SVox Classic metin okuma motoru ayarları. Gelişmiş ayarlar, listede.
Evet.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Şimdi sadece nerenin İngilizce kaldığını göreceksiniz.
SVox Classic metinden, konuşmaya motoru için mevcutta bulunan diller ve sentezleyiciler. Üst bilgi. Turkish Voices.
Evet. Türkçe sesler kısmı maalesef İngilizce kaldı. Onun hangi dizinde, hangi kodun içinde yazdığını bulamadığım için Türkçeleştiremedim. Büyük ihtimalle de burası Türkçeleşmeyecek, böyle kalacak ama olsun. Sonuçta uygulamanın %99'u artık Türkçe. Geri kalan %1'lik kısmı da çok sorun değil.
Bu dil için tercih ettiğiniz bir sentezleyici seçin.
Leyla, işaretli, listede. Değiştirmek için iki kez dokunma. Cem. Değiştirmek için iki kez dokunma.
SVox Klasik Metin Okuma Motor Ayarları. Turkish Voices, listede. 5 öğeden 1-5 arasındakiler gösteriliyor. Metin okuma. 2 öğe. Apover. Apover.